Bugün reklamdan biraz bahsedeceğim. Trendyol reklamından. Görüyorum ve okuyorum. Reklamdan bazı arkadaşlar şikayet ediyorlar. İşte çok para harcıyoruz fakat satış olmuyor, görüntülenmiyor gibi. Reklamda birkaç önemli kriter var. Reklamın sürecini, reklamın serüvenini, satın alma serüvenini iyi anlamanız gerekiyor. Ürünleriniz ve mağazanız reklama hazır hale geldiğinde reklam çıkarsanız daha verimli bir reklam olur. Reklamı biz satış için yapıyoruz fakat satış en son netice oluyor. Reklamın serüveni bu süreç ürün eklerken başlıyor. Ürünü doğru bir başlık, doğru bir içerik, SEO'ya uygun, daha doğrusu Trendyol'un algoritmasına uygun bir içerikle eklememiz gerekiyor birinci kural olarak. İkinci bir yönü müşteri tarafından beğenilecek bir resim, görsel, mümkünse video. Bunları yaptıktan sonra reklama çıktığınızda ilk bakacağımız şey şu olması gerekiyor. Biz 1000 gösterim başına ne kadar ödüyoruz? Yani 1 lira verdiğimizde 1000 gösterim mi alıyoruz? Yoksa 1000 gösterimi 10 liraya mı alıyoruz? Yani 100 lira verdik, 100 bin gösterim yaptık. 100 lira verdik, 1000 gösterim yaptık. Bu durumda eğer 100 lira verip 1000 gösterim yapmışsak, 1000 gösterim 10 liraya geliyorsa dönüp bu sefer ürüne bakmanız gerekiyor tekrar. Ürünün başlığında veya açıklamasında veya doğru kategoride olup olmamasında bir problem vardır. Bunu iyileştirilmesi gerekiyor. Bu düzenlemeyi yaptıktan sonra tekrar reklama çıktığınızda bu reklam veriminizin arttığını göreceksiniz. İkinci bir konu, biz 100 lira verdik, 100 bin gösterim yaptık. Bu güzel fakat müşterinin karşısına 100 bin defa bizim ürünümüz çıktı fakat müşteri ürüne tıklayıp içine girmedi. Ürünümüzü incelemiyor. Burada da bir problem vardır. Bu sefer tekrar ürüne dönmemiz gerekiyor. Ürünün resminde mi problem var? Yeterince ikna etmiyor mu? Ürünün fiyatından problem var veya ürünü müşterinin karşısında nasıl lanse ediyorsunuz? Onu nasıl tanıtıyorsunuz? İlgi çekiyor mu? Müşteriyi satın almaya veya ürünü incelemeye tetikliyor mu? Kışkırtıyor mu öyle diyelim veya.
Üründe problem olabilir veya ürünün reklama hazır olmasının bir yönü de şu. Siz reklam verdiniz, ürün gösterime çıktı. Fakat tabii başka rakipler de var ve bunlarda diyelim ki sizin ürününüzde bir yorum var veya yorum yok. Yeni eklediğiniz bir üründen öyle düşünelim. Diğer rakiplerde de 10 ürün, işte 10 yorum, 50 yorum, 100 yorum veya işte daha fazla yorum olan ürünler var. Bunların arasında sizin ürününüz de gösterime girdi. Şimdi bu durumda benzer niteliklere sahip bir ürünse yani satın alacak müşteri doğal olarak diğer ürüne tıklayacak. Benzer fiyat aralığındaysa, işte benzer görseller, benzer kalitede görseller varsa muhtemel ki diğer ürüne ziyaretçiler tıklayacak. Burada kendinizi müşteri yerine koyun. Yani siz bir şey satın almak istiyorsunuz, bir ayakkabı, bir güneş gözlüğü satın almak istiyorsunuz. Trendyol'u aradınız, karşınıza bir sürü sonuç çıktı. Siz şimdi bu çıkan sonuçların hangisine tıklıyorsunuz ve bunu neye göre seçiyorsunuz? Fiyata bakıyorsunuz. Çok farklı bir fiyatsa, ilginizi çeken bir fiyatsa bu birinci etken olabiliyor. Yorumlara bakıyorsunuz. Mesela şöyle düşünün. Bir üründe 100 yorum var. Bir üründe de 3-4 tane veya 10 tane yorum var. Her ikisinin de yorum ortalaması aynı olduğunu varsayın. Bu durumda müşterinin tercihi çok olan yorumdan yana olabilir. Ama tersini düşünün. Yine bir üründe 100 yorum var. 3,5 ortalamada, sizde de 10-15 yorum var. 4,5 ve üzeri ortalamada yorum ortalamasındasınız. Bu durumda müşterinin sizi tercih etme ihtimali daha yüksek oluyor. Artıyor. Fakat şartlar eşitse, puan ortalaması eşit ve bir tarafının yorumu bariz fazlaysa, yani burada müşterinin tercihi bir 10-20 lira fiyat farkı dahi olsa müşteri bu fiyat farkını o fazla yoruma ve beğeni, bilhassa görselli yorum varsa özellikle bu 20 lira 30 lira yani ufak fiyat farklarını müşteri çok dikkate almayacaktır. Yani satın almada o fiyat farklarının çok etkisi olmayabilir. Bütün bunlar düzgün şekilde ayarlanmış ürün reklamı her yönüyle, hem algoritma yönüyle hem müşteri gözüyle baktığınızda hazırsa reklama çıktığınızda satışa dönüşümleriniz daha yüksek olacak. Verimli bir reklam yapmış olacaksınız. Yani reklama bakışınızı biraz değiştirmek veya bu konuyu yeni reklama çıkmak isteyen arkadaşlar için biraz anlatmak istedim, kafanızda bir şeyler oluşsun diyor. Çok uzun uzun anlatma imkanım olmuyor. Ama soracağınız bir şeyler olursa da sorabilirsiniz. Bununla beraber görseller ekliyorum bu anlattıklarımı destekleyen nitelikli. Bunun altında sorularınız olursa cevaplamaya çalışacağım.